Peki e, bu ikinci kıyamet ve birinci kıyametle ilgili de biraz konuşmak istiyorum. E, sen demişsin ki işte Muhammed Ali gibi bir boksörümüz yok. Takmışsın bunu kafaya.
Evet.
Yani niye bunu taktın kafana arkadaşım?
O işte takıntılı, işte o an ona taktım yani kaç yıl önce.
Yok mu başka bir şey? Neden bu?
Ya dedim şeyi izledim yani hem bir kitabını okumuştum Muhammed Ali'nin hem de belgeselini izlemiştim.
Tamam. Tamam.
Sonra aklıma şu soru geldi yani dedim ki Türk boksör ya da böyle bizim acaba ilk Türk boksörümüz kimdir falan derken evet, evet ve Galatasaray futbolcusu çıktı o da.
Gerçekten oturup bunu mu dedin?
<laughs> Ve yani o dönemler evet yani çıkan olaylardan dolayı işte Marsilya'ya kaçmak zorunda kalıyor.
Yok artık.
İngiltere'de esir düşüyor. Almanya'da İkinci Dünya Savaşı'nın içinde falan filan spor salonları, boks salonları açıyor. Almanya'da en korkunç Türk ilan ediliyor çünkü bir gecede dört kişiyi nakavt ediyor falan filan. Hikayesini okudum. Dedim ki yani benim bunu dedim kaleme almam gerekiyor.
Ee?
İşte onun içine altına aslında bir, bir de bu arada zaten yani Birinci Dünya Savaşı öncesi, sonra İkinci Dünya Savaşı ve öncesinde sanayi devriminin kurulması da hep araştırdığım ve aslında işte, işte kaç bin yıllık tarım çağının bitip de aslında sanayileştiği, insanların topraklarından uzaklaştırıldığı makine çağı diye sömürgeleşmenin de başladığı bir çağ. Çok sevmediğim bir çağ o çağ. Karanlığın başladığı çağ bana göre çünkü üzerine savaşlar başlamıştır.
Tabii.
Ve sonra üzerinde de yeni bir sistem kurulmuştur yani. Aslında bütün kartlar yeniden dağıtılmıştır.
Bütün sistemin değiştiği yer.
Evet. Böyle bir dönemi anlatmak istiyordum. Sabri Mahir o dönemin içinde geçmesi. Dedim ki yani bu iki hikayeyi benim birleştirmem gerekiyor ve yazmaya başladım.
Sonra?
İlk önce sinema filmini yazdım biliyor musun? Tabii kaç yıl önce.
Gerçekten ama çek- çekmedin.
Çekilemezdi çünkü çok büyük bütçeli bir film.
Ha.
Sonra dedim ki bu hikayeyi niye bir yüz on sayfalık bir senaryonun içine e, hapsedeyim?
E?
Çünkü anlatmak istediğim o dönem o kadar çok karakter var ki Tevfik Fikret var mesela yani hocası.
Orada, hikayenin içinde.
Tabii hocası tabii Galatasaray Lisesi'nde okuyorlar.
O.
Dedim ki ben bunun romanını yazacağım. Tabii ki bu arada Gülşen İşeri'ye çok teşekkür ederim. Editörümdü. Ee, şu an yine beraber çalışıyoruz. Bizim, benim işte Pragma oyunumuzu izlemiş o Pragma oyununu izledikten sonra gelip senin sanki roman yazman gerekiyor gibi bir şeyden bahsetmişti. İlk fikri o vermişti aklıma. Sonra Nilüfer tabii ki çok büyük destek oldu ve sürekli beni yazmam konusunda e, teşvik etti.
Çok acayip. Teşvik etti.
Ve sonuçta birinci Kıyamet, ikinci Kıyamet çıktı derken aslında iki bin on dokuz yılıyla beraber bu kitap hayatına giriş attım ve çok keyifli. Ve böyle devam edecek.
Biraz da böyle o kendi alanında olmana da destek olan bir şey yazmak galiba, değil mi?
Evet, çünkü kendinle baş başasın.
Evet.
Yani Yalnızsın.
Evet.
Ama bir meditasyon gibi de aynı zamanda.
Bence de çok büyük meditasyon.
Hani bu şey derler ya herkese, aslında herkesin belli bir suskun olduğu kendine alanlar ayırması gerekiyor. Gerçekten sessiz yani. İnzivaya çekilmesi gerekiyor aslında herkesin belli aralıklarda. Benim inzivam aslında bu kitap yazım süreci oldu.
Oyuncu olarak buralardan konuşuyor olmak sana nasıl hissettiriyor? Yani biz şu anda şöyle çoğunlukla mesela dizi konuşabilirdik, işte film konuşabilirdik.
Buralardan derken?
Şimdi ben de seninle aynı sayfadayım ya. Şimdi normalde oyuncuyuz biz. yirmi, yirmi küsür senedir sen de ben de oyunculuk yapıyoruz.
Evet.
Ama benim de işte röportajlarım, söyleşilerim hep çocuk gelişimi, psikoloji, taş kağıt makas, işte çocuk kitapları. Bazen böyle oyuncu olduğumu unutuyorum yani. Aa evet ya bir dakika falan. En son şu filmde, evet o filmde performansınız çok iyiydi dediklerini biliyorum. Performans, aa evet tabii falan diye böyle bir boşa düşüyorum. Halbuki mesleğimi de çok seviyorum. Ama buralardan konuşmak beni bir, aa ne güzel ya ben hani sadece bir şeye tutunup kalmamışım. Bir sürü yerden de kendimi geliştirip bir kendimi duymuşum.
Evet. Evet.
Oradan üretmişim dedirtiyor. Sana nasıl hissettiriyor? Yani sonuçta otuz beş dakikalık programın yirmi dakikasında kitap konuşuyoruz.
Evet. Yani şöyle, evet sürekli söylüyorlar, diyorlar ki yani hani işte yönetmenlik, senaristlik, oyunculuk, tiyatro falan filan. Yani böyle e, her şeyi yapmaya çalışıyorsun. Ben de onlara şunu söylüyorum. Yani bunların hepsi aslında aynı bütüne bağlı. Hepsinin ana özü hikaye anlatıcılığı.
Evet. Ya yapmaya çalışmıyorsun aslında.
Evet, evet.
Onu söylemek lazım.
Evet, yapmaya çalışmıyorum. Zaten kendimi burada var ediyorum. Bundan keyif alıyorum ama zaten hiç, hiçbiri birbirinden farklı değil.
Evet.
Hepsinin özü hikaye anlatıcılığı. Oyunculuk da öyle. Yönetmenlik, dünya kurmak, reji öyle.
Evet.
Senaryo yazmak öyle. Evet, oyunculukta belki bir dünyanın, kurulan bir dünyanın parçasısınız. Ama roman yazarken o dünyayı siz kuruyorsunuz. Ve yine özü hikaye. Dolayısıyla bence çok keyifli ve hepsi aynı e, zincirin halkaları benim için.
Şimdi sana Duygu çok güzel sorular hazırlamış. Böyle tık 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 gitsin istemiş. Canlandırdığı rollerden en sevdiği, en pişman olduğu hangisi demiş.
Nasıl yani? Hem sevip hem pişman olduğumu en,
Can, şimdi evet, en sevdiğin bir de en pişman olduğun. Hangisini en sevdin, hangisinden en pişman oldun?
en sevdiğim hemen söyleyeyim Melikşah. Sultan Melikşah. Ee, en pişman olduğum, çok iyi hazırlanamamıştım ve kendimi hiç beğenmemiştim. Ee, Azize diye bir dizimiz vardı ki orada oynadığım karakteri hiç sevememiştim. Çünkü bir türlü kavrayamamıştım karakteri.
Hmm, onu sevmedin. Oynamayı en çok istediği rol diye sormuş Duygu.
Ya öyle bir hayalim
Ya şu komiseri oyna işte ya.
olur, o da olur. Sabri Mahir de olur.
Luna'daki.
Ama ben zaten oynadım onları kafamda.
Olsun biz de görelim.
Sen sizi de görmek için, tamam.
Kafamda oynadım ne demek? <laughs> Kafamda oynadım siz artık bir olmaz.
Ee, e, evet aslında yani buradaki Adem karakteri de olur, Sabri Mahir de olabilir.
Sabri Mahir'i çok merak ettim.
Ama Sabri Mahir'in gençliği var. Son, bayağı şey, bin dokuz yüz onda başlayan bir roman, bin dokuz yüz yetmişlerde bitiyor.
Bayağı merak ettim.
Öyle bir roman.
Böyle yaşlılığında Kadir İnanır oynasın gibi mesela öyle bir şey değil mi?
<laughs> Bilemiyorum.
Tatlı bir şey olabilir.
<chuckles>
Keşke bunu ben yazsaydım dediğin kitap ya da senaryo var mıymış?
Hmm. Yok.
Tamam. En çok neye kızıyorsun?
Ee, çok öfkeli, öfkeli olmayan bir insanım.
Hiç mi?
Evet yani e,
Hiç sesin yükselmiyor mu?
yükselmez. Ama kızdığım, evet burada söyleyebilir.
Yüksel. Ay Nilüfer bizi dinlemiyor. Yüksel. Hiç mi? Aa.
Ama kızdığım, tabii kızdığım ve sinirlendiğim durumlar olabiliyor.
Ama o sıkıcı değil mi?
Genelde e, ikiyüzlülük ve yalanda çok kızıyorum.
Kızıyorsun. En çok neye gülüyorsun? Gülmem dermiş şimdi. Artık ben kağıdı falan atacağım. Güldü.
Hayır. Nilüfer hep der ki yani sürekli espri yapıp kendin gülüyorsun. <laughs> Ya bak bak az önce de bak aynısı gibi.
Kıyamam.
Ee, valla
Kendi esprilerine sen gülüyorsun sadece.
kendi esprilerime ben gülüyorum galiba.
Bunu mu anlamalıyım? Oldu. O zaman komedi kitabı falan, yani böyle rom- romantik komedi kitapları ya da projeleri yazmayacağını buradan anlamış oluruz.
<laughs>
Çünkü hiçbirimiz gülmeyeceğiz.
Evet. <chuckles> Evet.
Ee, izlediğin bir dizi var mı şu anda?
Ee, izlediğim bir dizi bin sekiz yüz doksan dokuzu izledim en son.
Beğendin mi? Herkes çok şey bulmuş. Durağan ve ıh.
Dark'ı daha çok sevdim.
Ha.
Ama bin sekiz yüz doksan dokuzda tabii ki bir şey teorisi. Gerçi izlemeyenler için spoiler vermeyeyim.
Hı hı.
Ee, başka?
Peki okuduğun kitap?
Ee, Kur'an-ı Kerim'in Gizli Öğretisini okudum.
Hmm, evet biliyorum o kitabı.
Ergün Candan'ın. Çok güzel bir kitap.
Evet, güzel kitap o.
Ezoterizmle zaten ilgiliyim. Ezoterik bilgiler, e, saklı bilgiler, aslında bilginin altındaki başka anlamlar, manalar, onlarla ilgili okumayı çok seviyorum. Ee, çok çok var. Hangisi şu an?
Çok kitap okuyor musun?
Evet çok. Hele bazen öyle bir dönemler oluyor ki e, arka arkaya okuyorum.
Merak ettiğin bir şeyin üstüne mi gidiyorsun? Dönemsel bir şey mi oluyor yani?
Evet, evet merak ettiğim bir şeyin üzerine. Genelde fikir ve bilgi kitapları oluyor daha çok.
Paylaşmayı seviyor musun okuduktan sonra? Yani bunu okudum şöyle bir şey, hani atıyorum Nilüfer'le sohbetini yapıyor musun ya da dost sohbetinde ya bir kitap okudum çok...
Evet, paylaşma derken sosyal medyada anladım. Yani öyle yapmıyorum ama tabii arkadaşlarımla yapıyorum, aynen.
Yok hayır, dost meclisinde. Sosyal medyaya da ama tat...
Hazar Tandoğan'ın mesela Küresel Asimilasyon diye bir kitabı elimde var. Onu okudum en son.
Sosyal medyada tatlı bir yerden kullanıyorsun ama sen.
Yani evet, sos, yani sosyal medyada sürekli mesela beni takip edenler bilir.
Güzel bence.
Instagram'da böyle sürekli fotoğraflarımı silerim. Bu nasıl bir poz vermişim? Yani nefret ediyorum kendimden. Çünkü o an mesela P R için kullandığımız bir şey oluyor falan filan. Sonrasında dönüp kendimden kendime yabancılaşıyorum falan. Siliyorum onu falan filan böyle.
Niye siliyorsun?
Arşive atıyorum yani, siliyorum yani bir daha dönmesin falan diye.
Bak ya.
Genelde sosyal medyada işte yaptığım işlerin duyuru, duyuruları olarak kullanıyorum. Ee, ve İşte, işte bazen beni sevenler için işte orada bir işten bir fotoğraf, bir şey falan filan paylaşmak için falan.
Keşke okuduğun kitapları da paylaşsan. Çünkü ezber bozan bir yerden okuyorsun yani. Bu çok kıymetli bir...
İşte bu ezber bozan yeri aslında YouTube'da başladım.
Evet.
Sonrasında e, yavaş yavaş diğer mecralara da taşınabilir.
Evet. Bence kesinlikle taşımalısın. Bir fotoğraf paylaşmışsın arkadaşlarımızla. Hemen ona bir bakalım istersen ne paylaştın.
Nereden bakayım?
Aa. Anlatır mısınız? Komikse gülmeyeceğiz. Niye bu fotoğraf? Komik mi? Değil.
Değil.
Teşekkürler. Tamam.
Şimdi Kıbrıs'ta e, okumuştum. iki bin dörtte mezun oldum. Sonra Kıbrıs Türk Devlet Tiyatroları'nda çalışmaya başladım.
Hı hı.
iki bin altı yılına ait bir fotoğraf. Bu fotoğraf bayağı profesyonel anlamda fotoğrafçılık yapıyordum.
Çok güzel.
Hatta tiyatro oyunlarının fotoğraflarını çekiyordum.
Çok güzel fotoğraf.
Bazı etkinliklerinin işte sahne arkası fotoğraflarını çekiyordum. Para kazanıyordum yani bayağı bu işten.
Evet.
Bu da sanırım sosyoloji miydi? Bir felsefe dergisi çıkacaktı yeni. Ona bir kapak tasarımı için gelmişlerdi bana. Bir kapak fotoğrafı çekebilir misin kendin tasarladığın kafandan diye. Ee, böyle bir şey yapmıştım. Ee,
Bazen kendini böyle hissediyor musun?
evet.
Ben de.
Bence çok çoğu insan böyle hissediyor.
Evet.
Yani şu an aslında o balık, balığı biz olarak şey yaparsak bir kendi sınırlı dünyasının içinde ama aslında ne kadar farkında o dünyanın sınırları içinde aslında yanında açılması gereken asıl ait olduğu sonsuzluk var.
Şöyle bir atlasa, acıcık nefesini tutup gitse.
Evet. Evet, o çok severim bu fotoğrafı.
Çok güzelmiş gerçekten.